Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Teardown'dayız. Bugün de arkadaşlar FNAF'ın birinci bölümünün, yani birinci oyunun haritasını havaya uçuracağız. Biliyorsunuz geçenki bölümlerimizde Granny'nin evini havaya uçurmuştuk. Daha sonrasında Hello Neighbor'da komşunun evini havaya uçurmuştuk. Şimdi ise FNAF'tayız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hemen modumuzu açıyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oha oğlum, adamlar yapmış lan. Oha, telefon da çalıyor. Aynen. Kameralar var mı? Kameralar açılmıyor. Kapıları aç kapama yapabiliyoruz. Işıkları açabiliyoruz. Bunu da açabiliyoruz. Aha, buradalar, buradalar, buradalar. Bonnie'yi gördüm. Bonnie burada. Ah, Chica. Bunlar bana saldırıyor mu peki? Gençler, selamun aleyküm. Tüm filmlerinizi izledim. Oo! O neydi lan? Oğlum bak, beni dellendirmeyin bak, silahlarım var bu sefer. Vallahi vururum. Freddy geliyor. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Yürüyün gidin lan. Aa, ekranda şeyler var. Aynen. Ama bunlar kamera değil. Çalışan kameralar değil. Bu ne? Elektriği kapatıyor. Kimse var mı? Ah, kapıya vuruyorlar. Kapıya vuruyorlar. Vurma lan kapıya. Freddy. Elimizde neler var? Sprey var. Freddy git buradan. Git. Aa, Bonnie. <laughs> Bonnie var. Ne oldu hocam? Lan yürü git. Aha, kurşun geçirmez cam yapmışlar. Bonnie! Bonnie gelin buradan. Salın benim. Vallahi patlatırım he. Buraya patlatırım oğlum. Arkadaşlar el bombası atıp kaçmamız yok mu? İzleyin şimdi. El bombası. Kapat. Oo! Öldü mü? Yaşıyor mu? Yaşıyor. Bomba atıyorum. Bomba atın. Allah Allah. Ne bağırdın hocam? Orada öldü mü? Ölmediler. Oha, çok sağlamlar. Gençler beni bir salın. Kapıyı kırdım valla. Foxy! Foxy! Foxy burada mısın Foxy? Foxy? Foxy, Foxy'ye ulaşamıyoruz. Foxy, Foxy GG arkadaşlar. Peki buraya bomba koysam?
Bir şey oldu mu? Olmadı ama bana dalıyorlar şu anda. Uzak durun benden. Pis animatrikler. Chica mı lan o? Aa, Bonnie. Bonnie ne haber lan? Ulan ne kadar güzel yapmışlar lan sana. Çok yakışıklı olmuş. Hiçbir şey de olmuyor ha. Lan. Ha, adam öldü mü? Biri bana vuruyor. O kim? Freddy. Kapıyı Ne kadar... Ateş et. Savaş çıktı abi. Animatriklerle. Orada Chica'yı gördüm. Chica'ya ateş et abi. Chica'yı vuruldu. Bonnie yerde. Chica ayaklandı. Chica geliyor. Chica fake atıyor. Chica ölmüyor. Bu arada Bonnie öldü lan. Bonnie GG. Chica hala yaşıyor. Chica ölmemeye yemin etmiş. Çıkacağım. Chica oğlum, Chica ölmüyor lan. Burada ne var? Tuvaletler. Aa evet. Burada tuvalet var. Oğlum adam ölmüyor. Öbürleri nasıl gitti peki? Hah. Bu silahla vurunca ölüyorlarmış. Şu an gittiler mi? Aynen gittiler arkadaşlar. GG. Tek kurşunda GG oldular valla. Duvarlar çok fazla hasar görmüyor fark ettiyseniz. Ama benim güvenlik odamı bayağı sağlam yapmışlar. Bak patlattım. Hiçbir şey olmuyor. Baksanıza sıfır. Ama içeriden bir şeyler oldu. İçeriden bir şeyler yaşandı. Dur ne oluyor lan içeride? Oo! Lafımı geri aldım arkadaşlar. Tavan yıkılmış arkadaşlar. Bilgisayarım havaya uçtu. Artık şeylere bakamayacağız galiba. Onun dışında başka da bir şey yok. Anca bu kadar patlıyor arkadaşlar harita. Animatrikler patlamıyor. Sadece bayılıyorlar. Buradaki Foxy'nin olayını ben... İçeride Foxy var mı yok mu bilmiyorum. Foxy içeride misin? Çık dışarıya oynayalım. Foxy. Bilmiyorum Foxy içeride mi değil mi onu anlayamadık arkadaşlar. Ben Foxy. Siz kimsiniz? Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bozuk adam. Ben bunu aşağı atmak istiyorum. Bu çok sinir bozucu. Gel sen buraya. Woo! Golden Freddy. Golden Bonnie. Bu kim? Bunlar kim lan? Bunlar şey, Freddy'nin evrimleşmiş halleri galiba. Aynen burada normal klasik. Aa şu çok güzel olmuş lan. Bu bayağı benzemiş. Ama bunlar çalışmıyor galiba. Ben Freddy. Siz kimsiniz arkadaşlar? Let's play. Ben Freddy. Aa bu manyak Chica. Kafası artık yok. <laughs> Aa balon. Balondan her zaman nefret etmişimdir. Ne diyor? Ha.
İşte güvenli değilmiş Foxy'cim. Teşekkürler. Burada tüm karakterleri göstermişler. Güzel olmuş mu? İdare eder yani. Bunları tabii ki de çalışır halde görmek daha güzel olabilirdi. Evet, şimdi 3. modumuz Five Nights at Freddy's 2. Yani ikinci bölüm haritası. Bakalım bunu nasıl yapmışlar. İkinci bölümdeyiz yani şu anda. Işıklar birazcık az bu oyunun ya. Ben onu anlamıyorum. Aa bak, Foxy gelirse buradan ışık tutuyorduk. Aynen. Bak buradan ventleri ışık tutuyoruz. Kamera sistemi çalışıyor mu? Çalışmıyor tabii. Yani bunu bu oyunda yapmaları zor. Başka burada birileri var mı acaba? Şöyle bir gezelim. Merhaba. Kimse var mı? Bunlar kekler değil mi? Aynen. Parti kekleri. Hepsi yıkılıyor şu an. Yıkılıyor. Aa, bunlar duvar. Tamam. Burası da güzel gibi. Merhaba. Kimse var? Sadece yetkililer dedi. Girdik. FBI open up. Ha, burası tuvaletmiş ya. Geç. Burada ne var? Aa! Chica. Bonnie. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Freddy niye bayılmış? Freddy baygın. Foxy burada. Aa. Turn on. Açılmıyor. Bozuk oğlum bu. Boz. Dolandırdık. Foxy. Foxy, sana bir hediye bırakacağım. Foxy. Foxy yaşıyor mu? Oha. Dışarıya çıktık. Oo. Freddy kafa... Aa, Freddy'nin kafası duvar kırıyor lan. Uy. O zaman ben bunları burada bir havaya uçurur kaçarım abi. Kaçın! Son durum. Durum raporu. Chica'nın kafası kalmış arkadaşlar. Aynen. Burada bir Chica'nın kafasını görüyorsunuz. Geç. Başka hayatta kalan var mı? Oo, Bonnie. Bonnie ayakta kalmış.
Hi.
Hi. Biri hi dedi. Neredesin? Çık dışarıya. Hi diyen nerede? Balon. Aa. Siz de mi buradasınız? Selamun aleyküm. Bak bu gençler burada arkadaşlar takılıyorlar. Balon nerede balon? Bana balonun yerini gösterin abi. Aha. Ah. Şey sarma makinesi. Aynen. Bozuk Foxy burada. Sus oğlum. Sus. Allah Allah. Balon nerede balon? Balon da burada olmaz. Aha. Çalışıyor. Sadece ses çıkarıyorlar. Bak balon burada bir yerde olması lazım. Balon. Burası giriş galiba. Bir girişi bir açalım ya. FBI open up.
Tamam, girişi açtık. Burası dışarısı. Oo, tabelayı güzel yapmışlar. Freddy Fazbear Pizza. Tabelayı havaya uçurabilir miyiz? Havaya uçurabiliyormuşuz. <laughs> Şunu bir... İçinde ne var hep merak etmişimdir. Aa, puppet koymuşlar. İçinden bu çıktı. Ama bu hala çalışıyor. Oha, hala çalışıyor. Hocam yeri deldik, hala nasıl çalışabilir? Yer mi delindi gerçekten? Oha, krater açtık oğlum, hala çalışıyor. Her zaman şunu da patlatmak istemiş. Aha, demek buradasın. İntikam. Hedef al. Atış serbest. Allah. Son durum. Balon Reis'in <laughs> bacağı. <laughs> Aha, kafası mı bu? Aa, bu beresi. Aga be. Adam öldü Müge Hanım. Yetkililer harcı. Aa, burada kafalar var. Yedek kafalar. Freddy'nin kafası. Chica'nın kafası. Yedek kafaları koymuşlar buraya. Dur şimdi. Ya birisi bayılmış. Ben bunları aynı anda havaya uçuracaktım. Şimdi bakın arkadaşlar. Uuu. Hayatta kalan bir animatörük kalmadı değil mi hocam? Şimdi ben onları avlıyorum. Onlar beni değil, ben onları avlıyorum. Şimdi kendi ofisimi havaya uçuracağım. Hazır mıyız? Hadi. Merhaba. <laughs> O kadar karanlık ki ya. Bir dakika. Weather'dan ben change weather. Sunset. Ha şöyle ya. Sunny yapalım arkadaşlar. Şükürler olsun. Hah şöyle bir etrafımızı görelim ya. Böyle daha güzel oldu abi. Daha demin ne karanlıktı öyle. Biz bayağı patlatmışız baksanıza oğlum. Oha. Ben bu bölümü bir daha başlatıp tekrar böyle bir de sabah modunda bir bakalım arkadaşlar. Ama baksana şu anki <laughs> ofisimin son hali arkadaşlar. Evet. Burası şey. Balonu havaya uçurduğumuz yerde burası arkadaşlar. Bunları burada havaya uçurduk. Aa, burada gizli oda var lan. Bu ne lan? Naomi? Naomi? Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Oraya bir havaya uçurabilir miyiz? Şimdi müzik çalıyor mu? Oha, hala çalıyor lan. Oha, yaşıyor. Nasıl yaşıyor lan? Oha. Çok sağlam çıktı valla. Evet, Freddy Fazbear restoranın son hali böyle arkadaşlar. Gel abi, gel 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 gel. Hala abi gir içeri. Allah. Hah şöyle ya. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Nasıl yapmışlar haritayı? Gayet güzel yapmışlar bu arada. Aa, maskemiz var. Biz bu maskeyi biliyorsunuz ikinci oyunda takıyoruz. Tamam. Telif yememek için bu kadar çalabiliyoruz. Teşekkürler. Burada parti odaları var arkadaşlar. Parti odaları burada güzel yapmışlar buraları da. Ve burada bizim gençler var. Vay be. Tiplere bakın. Güzel yapmışlar. Benzetmişler şakasız yani gerçek oyuna. Baksana Foxy'ye. Foxy çok tatlı olmuş lan. Valla. Devam edelim bakmaya. Burada ha, burası şey depo bölümü, tuvaletler. Evet, burada da arkadaşlar bunları burada tam net olarak görebiliyoruz. Happy birthday. Happy birthday. Aa, ışıklar yanıyormuş lan. Oo bak, böyle ışıklı versiyon daha güzelmiş. Gerçekten. Işıklı versiyonu görünce daha hoş oldu. Bunlar çalmıyor. Müziklerinin çaldığımız bir yer var mı? Dur bakayım. Bu da ışık yakıyor. Sadece ışık yakıyoruz galiba. Müzik çalmıyor. Yani bir kablolama yapmışlar ama <laughs> bayıldı. <laughs> Chica bayıldı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Buradan açıyoruz bunu. Ve içinden ne çıkıyor? Woo! Bu çıkıyor. Onun dışında balon. Ulan vay ya. Sana çok sinirliyim ya. Bunu yapmasam olmazdı. Bak kafası kaldı. Bunu yapmasam olmazdı arkadaşlar yani. İkinci oyunda çok nefret ettim bundan yani. Çok fazla sıkıntı yaratıyordu. İntikamımı aldım. İntikam! Bir de hay diyor ya. Hay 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 kanka hay. Bunun sesini hiç sevmiyorum. Bunun sesi çok gıcık. <laughs> Onun dışında harita böyleydi arkadaşlar. Şimdi buraya hemen böyle bir havayı uçurma çalışmaları yapalım. Allah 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 Allah. Dışarıdan bir dakika tabelaya bir daha bakmak istiyorum. Vay, tabelaya güzel yapmışlar bu arada. Şakasız. Şöyle bir tabelaya. Boom. Ama bir şey olmadı lan. Boom. Aa. Çok mu yukarı gidiyor? Aa, oraya ekran yapmışlar.
Fazbear'a saldırı arkadaşlar. Fazbear'ı patlatıyoruz şu anda. Allah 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 Allah. Havaya uçurma challenge. Sakin ol, sakin ol. Şimdi şöyle bir bakalım. Son durum ne durumda? <laughs> Aman aman aman, kendimizi öldüreceğiz. Sakin. Evet arkadaşlar. O meşhur FNAF Five Nights at Freddy's bölüm 2'nin son hali bu şekilde. İntikamımızı aldık bence diye düşünüyorum. Şöyle bir gezelim. Oo, bayağı ateş etmişiz abi. Baksanıza. En sonda ofisimi patlatacağım. Ve bunların yaşadığı yer. Ateş, ateş, bomba. Tamam, sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Bakalım son duruma. Yaşıyorlar mı? Yaşayan var mı abi? Animatriklerden. Kafası kalmış lan Bonnie'nin. <laughs> Aa, Freddy yaşıyor lan. Uy, Freddy'ye bak. Freddy tek parça kalmış. Aynen. Foxy yaşıyor. Artık yaşamıyor. Foxy'nin kafası kaldı. <laughs> Burada başka bir şey var mı? Yok. Biz bayağı bir havaya uçurduk burayı. Hello diyor ha ya. Oğlum mekanını patlattım ha ya, hello diyorsun ya. Şimdi ofisimi patlatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ofisi patlatma challenge. Kaçın. Şimdi bombala abi, bombala, bombala. Woo! Evet, ofisimizin son hali de. Oha, arkada orman varmış lan. Şöyle bir bakalım. Aa, elektrik santrali oradaymış bu arada. Orayı da havaya uçuracağım. Evet, ofisin son hali de bu şekilde arkadaşlar. Bence intikamımızı aldık diye düşünüyorum. Şimdi son olarak trofayı da havaya uçuralım. Trofonun içi de varmış lan. Zaten ben bir bölümünü havaya uçurmuşum. Oha. Tüm şeyler burada mıymış? Kontrol paneli.
Aa evet, elektrik sistemi. Yarısını havaya uçurmuşum da. Yine çalışıyor yani. Arkadaşlar elektrik çalışıyor. Şimdilik. <laughs> Şu kapıyı bir... Hazır mıyız abi? Kaçın! Evet, elektrik sistemi de artık gitti. Burayı nasıl yaptıracaksınız? Çok merak ediyorum hocam. Burasını bir daha yaptırmak birazcık Ne oluyor lan? Aya sesi geliyor lan buranın. Oğlum kulübeyi havaya uçurdum, hala çalışıyor. Evet, şu an ses gitti gibi ya. Tamam. Hallettik arkadaşlar. Mekan artık bundan sonra bence düzelmez diye düşünüyorum. Yani daha ne yapalım değil mi? Arkadaşlar daha ne yapalım? Havayı uçurduk yani, bir meteor düşürmedim kaldı. Popüler oyunların havayı uçurma videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Biliyorsunuz Granny'den intikamımızı almıştık. Wilson'dan intikamımızı almıştık. Bir de animatrikler kalmıştı. Animatriklerden de bu sayede intikamımızı almış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz içeriklerin devamı için dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's running.